Yürü be Tarık al.
Kaptırmadan bu kadar.
Gel, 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 gel.
Yani bu ölçmeydi.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel, gel.
Gel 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 gel.
Tamam, tamam.
Bu ölçmeydi, ölçtü.
Ben gazla çıktım.
Allah!
Aman bağlandı.
Yavaş, yavaş.
Ahmet abi çok hızlı gelme.
Evet.
Arkanda kilit var ya.
Vural benim harekete benzedi.
Kilit arabanın kafasını kaldırtabilir. O yüzden tutunur,
Şurayı alalım mı ya?
Orayı birazcık alsak.
çıkar o, merak etme.
Gel abi.
Hafif sağdan git Ahmet abi. Şu hafif sağ.
Şunu ortalayayım mı tümsü?
Ha, ortalama. O sol taraf, sol tekerlek hafif şuraya gelsin bak.
Ortalama mı çalışıyorum?
Şuraya, sol tekerlek şuraya gelsin.
Ha?
Buraya bas. Bas.
Hayat.
Bir dahaki ne olacak? Bir dahaki ne olacak? Biraz daha hızlı gel. Geriden al. Geriden al. Geriden. Geriden al.
Gel, gel, gel.
Ben vazgeçtim ya, oynamıyorum ben ya.
Tamam. Biraz daha, biraz daha al abi.
Biz
Oynamıyorum ben ya.
Gel, gel, gel.
dönelim şuradan.
Gel Ahmet abi. Gel.
Ben vazgeçtim,
Biz dönelim.
Gel.
oynamıyorum.
Kalk, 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 kalk.
Yüklen abi.
İrfan.
Lastikler de doldu ya. Hayat. Araba yol alıyor kendine.
Ben vazgeçtim, oynamıyorum.